Merhaba arkadaşlar. Bugün Mısır bölgede niye önemli? Bunu biraz kısaca özetleyelim istedik. Mısır tarihsel olarak da günümüzde de önemli bir ülke. Tabii Kur'an'da da geçer ama hani Roma ve daha öncesinde Firavun İmparatorluğu diyebileceğimiz büyük bir medeniyette yeri var. Bilgi birikiminin dünyaya yayılmasında buradaki yerleşik toplumun bir yeri var. Çünkü önemli, verimli bir havza, dünyanın en önemli nehri buradan geçiyor. Aslında Mısır bir çöl ama bu büyük nehir bütün toprakları suluyor. Yılda iki kere, üç kere rahat besin alınabiliyor. Bu açıdan da Roma döneminde de Osmanlı döneminde de buranın besin kaynağı olarak çok önemli etkisi olmuştur. Fetihlere de Osmanlı zamanında çok ciddi etkisi olmuştur. Mısır'ı kaybettikten sonra Osmanlı'da oldukça zayıflamıştır. Mısır ayrıca bir yani Sünni dünyanın önemli bir kültürel merkezi, bir kavşak. Genelde bu ticaretin olduğu yerlerde ciddi bilim de birikir. Parayla beraber bilgi de birikir. Mısır'da bu hatlardan birisi. Hem bir taraftan Afrika'ya açılıyor, bir taraftan Asya ile Afrika'yı birleştiriyor. Avrupa'ya yakın Doğu Akdeniz bölgesinde önemli bir yere sahip. Bugünkü, az sonra ona geleceğiz. Bugünkü Doğu Akdeniz enerji paylaşımlarında önemli bir yeri var. Ezher açısından da Sünni İslam anlayışının önemli bir kültürel ve dini merkezi, dini eğitim merkezi. Bu açıdan Mısır'ın tarihsel olarak da yani İslam tarihinde de ciddi yeri olmuştur. Bugün ise Mısır bir yandan İsrail'e komşu bir ülke. İsrail'de bölgede Batı'nın bir devamı gibi görülebilir. İsrail'in yanında olduğu için İsrail'in burada kurulması Mısır'ı ciddi zayıflatmıştır ve Osmanlı'dan sonra bölgenin parçalanması sonucunu Mısır, yani tabii Türkiye bu liderlik anlayışından çekildiği dönemlerde halifeliğin ilga edilmesi, işte Cumhuriyet'in veya Türkiye'nin batıya yönelmesi döneminde Mısır İslam dünyasının ama özelde Arap dünyasının liderliğini üstlenmeye çalışmıştır. Arapları birleştirmeye çalışmıştır. Bu Nasırcılık, Arap milliyetçiliği daha laik bir versiyonu bu. Arap milliyetçiliği ile ve 1950'lerde 60'larda çok ciddi bir etki yapmıştır bölgeye. Ama İsrail'e peş peşe yenilmesi ve bunun içini doldurmaması Mısır'ın, yani liderlik söylemini, kalkınması vesairesi sağlanmayınca sadece söylemle olmayacağını güzel bir, yani olmayacağına güzel bir örnek. Mısır zayıf düşmüştür. İsrail'e de peş peşe yenildikten sonra da hem Arap milliyetçiliğinden vazgeçmiştir büyük ölçüde yani, hem de İsrail'le kavga etmekten vazgeçip barışmıştır. Amerikan çizgisine girmiştir Enver Sedat döneminde. Enver Sedat tabii böyle çok köklü bir değişim yapması, İsrail'le normalleşmesi şeyini bir suikaste bunun maliyetini ödemiş oldu. Ciddi tabii bir tepki oluştu. Bu radikal gruplar bunu kullandılar. Bugün Mısır'dan başka İsrail'le normalleşen, normal bir devlet gibi muamele eden 90'larda Ürdün Devleti bunu yapmıştır. Mısır ayrıca dediğim gibi tarım alanında çok verimli toprakları var. Yani ne eksen biçer. Tabii milyonlarca yıl, binlerce yıldır bu Nil hem taşarak bütün Mısır coğrafyasına böyle verimli toprak taşımış o Afrika'nın çatısı dediğimiz bölgede. Ve bu çok verimli bir toprak ve suyu görünce her şey yetişiyor. Çok o açıdan bütün yani Afrika'yı doyuracak, bütün dünyayı doyuracak potansiyeli var. Ama böyle yani büyük bir nüfusu var. 100 milyona yakın nüfus oldu şimdi Mısır'da. Tabii küçük 1-2 milyona varmayan Körfez ülkelerini düşündüğümüzde Mısır önemli bir kütle oluyor. Eskiden entelektüel ağırlığı çok fazlaydı. Şimdi bu ağırlığını yavaş yavaş kaybetti. Belki de bütün Arapları aslında Mısırlar eğitti diyebiliriz. Yani Körfez'de petrol daha bulunmamışken veya yeni bulunmuş ve ucuzken petrol, eğitim çok düşüktü. Mısırlı öğretmenler bütün bu Körfez'de gidip eğitim faaliyetleri yaptılar. Yani maaşlı, maaşsız. Hatta Abdülnasır zamanında İhvan'la kavga eden Abdülnasır bunları sürdü, dışarı kaçtılar. Çoğu Körfez ülkelerine gitti ve oradaki kalkınmaya, oradaki eğitime, entelektüel birikime katkıda bulundular. Ama bugün o Körfez Arapları Mısır'a biraz tepeden bakar. Tabii paranın etkisiyle oluyor bu. Biraz da tabii geri gitmesiyle. Mısır tabii bu kadar kritik olduğu için Mısır'daki demokrasi, Arap Baharı dediğimiz süreç bütün bölge dengelerini değiştirecek bir potansiyeldeydi. O yüzden Mısır darbesi bence Yemen darbesi veya Suriye'deki Esad'ın kalmasından çok daha kritik bir önemi olmuştur. Bölgedeki demokrasi dalgasının kırılmasında bir dalga kıran rolü üstlenmiştir Mısır'ın darbesi, Sisi darbesi. Mısır bugün kabuğuna çekildi. Dış politikada çok fazla bir etkisi olmayan bir duruma geldi. O açıdan hani Mısır'ın bir anlamda pasifize edilmesi de çok bölge için iyi bir şey olmadı. Yani güçlü Mısır ama doğruları anlatan, doğruları savunan bir Mısır, demokratik bir Mısır bölgeye çok fayda getirebilirdi. Maalesef bunu önlemiş oldular. Bunu sağlamak için de Körfez ülkeleri 50 milyar dolardan fazla para harcadılar bugün ama hala Mısır istikrara kavuşmuş durumda değil. Mısır Libya'ya çok ilgili. Libya'nın acaba petrolünden bize pay verirler mi diye petrolünden, gazından oraya müdahale ediyor. Bir de demokrasi orada yeşerirse bize de bulaşır diye Sisi rejimi ve askeri rejim orada kaygılı. O yüzden Hafter'e destek veriyor. Ve bu destekte yani başarısız oldu çünkü Mısır örneğinden sonra Libyalılar darbeciyi reddettiler. Aynı 15 Temmuz'da bizim Türk halkının darbeyi reddetmesi gibi. Mısır bu açıdan Hafter'e destek veriyor. İşte bir yandan İslamcılarla mücadele ediyoruz diyor ama Mısır oldukça zayıfladı. Mısır'ın bugün en önemli derdi var. Çok büyük bir derdi var. Onunla bitirelim. Etiyopya, tabii Afrika'nın çatısı dediğimiz Nil'in kaynaklandığı Etiyopya, Mavi Nil üzerine büyük bir baraj inşa ediyor. Bu şu demek, yani baraj yapılabilir ama bütün hayatı Nil'e bağlı olan, içmek için, tarım için, her ulaşım için mesela Nil bayağı büyük de, yani deniz gibi bir nehir. Burada herhangi bir azalma ciddi bir yani yaşamsal tehdit demek Mısır için. Ama buna engel olacak bir gücü yok. Mısır aslında yani Nil üzerine yapılabilecek herhangi bir şeyi savaş sebebi sayarım demişti. Ama bugün zayıflayan Mısır Etiyopya karşısında aciz durumda. Etiyopya barajı 10 yıldır neredeyse darbeyle hemen hemen aynı sürelerde Arap Baharı'yla falan başlayan bu süreçte şeyin ilk aşaması tamamlandı. Bu Nahda diyorlar. Rönesans Barajı tamamlandı ve su doldurmaya başlayacak. Bu ay içerisinde başlayacak. Artık son görüşmeleri yapıyorlar ama uzlaşmaları da mümkün değil. Etiyopya gariban haliyle yani çok ciddi masraf yaptı baraj için, bunu doldurmak isteyecektir. Bölgeye elektrik satmak istiyor, suyu sulamada kullanmak istiyor, tarımda kullanmak istiyor. Verecek tabii ki su ama bunu doldururken bile ciddi bir azalma söz konusu olabilir. Bu açıdan da aslında Etiyopya'nın konumu biraz Türkiye'nin konumuna da benziyor. Su meselesinde kaynak ülke. Hani Irak'takiler de işte benzer şeyleri sürekli dile getiriyorlar. Hani suyumuz az geliyor vesaire diye. Hani bu açıdan Etiyopya'nın konumu Türkiye'nin konumuna benziyor. Kaynak ülke olması dolayısıyla ama görüşmelerin çok bir sonuç getirmesi beklenmiyor bugün. Çünkü yani iki tarafta çok farklı şeyler istiyor Etiyopya. Sudan burada görüntüde Mısır'a yakın gibi ama Etiyopya ben size elektrik veririm dediği için Sudan da bugün Daha çok Etiyopya'nın suyuna gidiyor diyelim. Ve bu açıdan da bölgede önemli bir yani kriz noktası ve Mısır'ı aç ve susuz bırakacak, ciddi mahrum bırakacak bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Yani Mısır'ın Etiyopya, Afrika cephesinde de işi çok kolay değil. Libya'da zaten Hafter'in gerilemesiyle Mısır geriliyor. Bir de Doğu Akdeniz meselesinde şey yapalım. Doğu Akdeniz'de de Mısır zayıf olduğu için İsrail ve Yunanistan'ın peşinden gidiyor. Aslında Libya ile yaptığımız anlaşmayı Mısır'la yapsak onlar da hani o adalar istisna kabul edildiği için uluslararası hukukta, yani Kıbrıs istisna kabul değil, ana karalara göre bölünüyor. Bu bölünmede yani çizgiler çizilirken sınırlar, ekonomik, münhasır ekonomik sınırlar, bölge sınırları çizilirken Mısır da bundan istifade edecek ve Libya ile anlaşma bir yandan kıskandırdı, bir yandan da içeride homurtular başladı Sisi yönetimine. Çünkü bizim de burada daha fazla Türkiye ile anlaşma yaparak daha fazla kazançlı çıkma imkanımız vardı diyenlere rastlıyoruz. Bu açıdan baktığımızda Mısır hem Akdeniz'de ama Mısır'da bir yandan tabii bu kadar perişanlığa rağmen yeni gaz yatakları hem Akdeniz'de hem karasularında gaz keşifleri yapıyor Mısır. Ama Akdeniz'deki keşifler özellikle Mısır'ı uzun vadede e, uzun vadede daha zengin yapabilir. Ama tabii su gelinceye kadar kurbanın gözü patlar mı? Mısır o kadar dayanır mı bilmiyoruz ama Mısır bugün de hala bölgesel meselelerde etkisi az olmakla beraber dikkate alınır. Ama güçlü bir Mısır çok daha bölgede etkili olurdu. Araplar eskiden Mısır'ın ağzına bakardı. Şimdi gariban ve şey olduğu için tabii bu darbe ve otoriter yönetimlerle bu hale geldi. Yani artık çok fazla dikkate alınmıyor ama ona rağmen Mısır bölge hesaplarında her zaman önemlidir, önemli olmaya devam edecektir.